Şampiyonların tercihi tonguçDERSHANE sunar.
Herkese merhabalar. Eşitlik ve denklem, yani matematik tarihinin en önemli konusuna hoş geldin Tonguç abi. Gerçekten bu konuyu anlarsan ileriki matematik sınavlarında, yani mesela 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf, bunlarda hiç pişman olmazsın ve her zaman iyi notlar alırsın. Çünkü bu konu matematiğin en önemli konusu diyebilirim. Hiç de şaşırmam, hiç de yanılmam. Çünkü her zaman bu konuyu bilenler bir adım önde oluyor. Sen de bu konuyu çok iyi anlamaya çalış. Sana çok güzel taktikler göstereceğim ve bu konuyla alakalı öğreneceğin taktikleri uygularsan bütün matematik hayatın iyi geçecek. Şimdi bilinmeyen dediğimiz şeyi öğreneceğiz. Buradaki anahtar kavramımızdan bir tanesi X'i kullanacağız Tonguç'um. X bilinmeyendir. Her zaman X'i bulmaya çalışacağız. Yani matematik hayatımız boyunca biz hep X'in peşine düşeceğiz. Bu X nedir kardeşim? X 5 mi? X 7 mi? X 2 mi? X 1 mi? X 200 mü? Bunları bulmaya çalışacağız. Bilmiyoruz. X'in ne olduğunu bilmediğimiz için X'leri, hatta X-Files diye bir dizi vardı. Yani bilinmeyen dosyalar demek aslında bu. Şimdi bir de eşitliğin korununa bakacağız. Bu terazideki kefelerde niye dengede duruyor ona bakacağız seninle beraber. Bunun aslında eşitlikle bağlantılı olduğunu, bir de denklem çözme. Yani aslında çok basit, sana söyleyeyim. X'i bulmaya bakacağız. Denklem çözme, X'i bulma demek ve ters işleme bakacağız. Ters işlem yöntemi var. Sana bunu göstereceğim. Acayip kolay bir yöntem ve bütün denklemleri takır tukur çözebileceksin. Şimdi ilk başta şu çok basit ilkeden başlayalım seninle beraber. Şöyle bir eşit kollu terazi var ya. Eşit kollu terazi demek şunların uzunlukları eşit demek. Bu böyle duruyorsa burada neden bahsedebilirsin böyle duruyorsa?
Dengeden bahsedebiliriz hocam.
Harika, dengeden bahsediyor. Bravo, denge. Bitti bu kadar. Denge kelimesinin karşılığı matematikte eşittir işareti. Yani ben mesela 5 eşittir 5 desem bu doğru bir şey olur mu evladım benim?
Doğru olur hocam.
Harikasın, doğru olur. Bravo diyorum sana. Dolayısıyla bu doğruluğu işte ben dengeyle gösteriyorum. Yani matematikte 5 5'e dengelidir, eşittir demek bu aslında. İşte burada eşit kollu terazinin dengede olması buradaki ifadenin buradaki ifadeye eşit olması demek. Hemen yapalım sana baba. Bak buna 3 kilogram demiş. O zaman bu 3. Bunun kaç kilogram olduğunu soruyor. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Bunun 3 kilogram olduğunu biliyoruz. Bunun da 2 kilogram olduğunu soruyor. O zaman 2, 2, 2, 2. Şimdi bu terazideki sağ kefemizdeki toplam kütle ne kadar Allah aşkına toplam? 3, 2, 5, 7, 9, 11 değil mi? 11 kilogram burada kütlemiz varmış. Tamam, süper. Bunu yaptıktan sonra bir de sol tarafa bakalım. Sol tarafta bunu bilmiyoruz ya. Buna matematikteki arkadaşlar x diyor işte. Bilmediğimiz şeye x diyorlar. Yani hani bilmiyoruz ya, bulmaya çalışıyoruz ya, buna x diyelim diyorlar. X'i bulmak daha kolay olur diyor. Soru işaretiyle matematik çözülmez sonuçta. Burada da bunların toplamı da x artı x artı 3. Şimdi bu Bu toplam bu toplama eşit olmak zorunda. Bu eşittir büyük yazdım eşek gibi. Dolayısıyla bu x, x 3'ün toplamıyla 11 birbirine eşit olmak zorunda. İşte bu yüzden diyorum ki ya kardeşim x artı x artı 3 eşittir 11 ise 11 ise o zaman kardeşim çok basit. Bu x artı x artı 3 11 olacak ya, bu x artı x 8'dir. O zaman bu 4'tür, bu 4'tür. Bak tak diye kafadan çözebiliyorum. Neden? Çünkü bu 8 ile 3'ün toplamı 11'dir. Ve bu ikisi de birbiri aynıysa o zaman 4 4'tür. Bak bunu basit bir akıl yürütmeyle yapabiliyorum. Bundan daha zorlarını böyle garip, garip grup işte 47, 58, 35, 26 gibi sayıları biz çözmeyi öğreneceğiz. Ve burada hani hocam çok basit niye gösteriyorsun deme bana, çünkü buradan çok daha karışık sayıları biz bulacağız. O yüzden en basitte başlayalım. Sonrasında kazık kuzuk sorular sana vereceğim zaten, merak etme. Şimdi bakalım. Şekildeki terazi dengede olduğuna göre bilmem ne kaç kilogramdır? Hemen bulduk seninle beraber. 4 kilogramdır bulduk. Terazinin her iki kefesinden birer tane bu çıkartılırsa, üçgen çıkartılırsa denge ne olur? Şimdi bakalım. Şunu çıkardım. Şunu da çıkardım. Şimdi bunlar 4 4'tü bulmuştum hatırlıyorsan. Buranın toplamı kaç oldu Tonguç Evladım benim?
8 hocam.
Harika, 8. Şimdi bunu da attığım zaman buranın toplamı ne oldu? Bak 2, 2, 2, 2 toplam yine 8. Al sana. Denge bozulur mu 8, 8 olursa?
Bozulmaz hocam.
Harikasın, bozulmaz. İşte o yüzden denge bozulmaz yazıyorum. İşte eşitlikteki en önemli kanunlardan bir tanesi şu. Terazinin kefesine. Mesela buraya da hatta şöyle yapalım. Aynı renkte olsun. Mesela buraya da buraya da iki tane yeşil kalem koyarsam denge bozulmaz ki. Buradan da buradan da iki tane yeşil kalem çıkartsam denge bozulmaz ki. Dolayısıyla bu zaten denge duruyordu. Ben bu kefeyi de bu kefeyi de iki tane yeşil kalem. Denge bozulmaz. Çıkardım, denge bozulmaz. O zaman sol kefeye bir mavi, sağ kefeye bir üçgen eklenirse denge bozulur mu?
Bozulur hocam.
Harikasın, işte bu kadar bozulur. Çünkü kardeşim sen çok basit bir şekilde buraya 2 ekliyorsun, buraya da 3 ekliyorsun. Yani burada bir kere doğa itibariyle buraya daha fazla eklediğinizde tak diye aşağı doğru çökecek. İşte bizim anlamamız gereken bu kadar basit aslında. Hani bunu anladıktan sonra bunları çözmeye çalışacağız. Şimdi bizim bilmemiz gereken şey şu aslında. Bir denklem çözmenin asıl amacı x'i bulmaktır. Denklem çözme demek x'i bulmak demek, tamam mı? Bunu yapabilmek için de x'i yalnız bırakmak gerekir. Bunu yapabilmek aslında belli metotlarla mümkün. Şimdi sana o metotları göstereceğim. Şimdi mantık şu. Mesela demiş ki bize x eksi 5 eşittir 8. Hadi x'i bul demiş. Şimdi bak burada x eşittir soru işareti yazıyor ya. X burada Aslında eşitliğin bir tarafında yalnız değil mi aslında? İşte senin yapmaya çalışman gereken şey x'i yalnız bırakmak. Bunu yalnız bıraktığın zaman x eşittir oluyor. Ve bir de eşitlikle alakalı sana çok önemli bir şey daha göstermek istiyorum. Mesela x eksi 5 eşittir 8 dedi ya. Eşitliğin bir sol tarafı var. Ben bunu çok kullanacağım. Eşitliğin bir de sağ tarafı var. Bak eşitliğin sol tarafı ve sağ tarafı var. Yani eşitliğin tarafları var. Bak bu çok önemli. Sol tarafla sağ taraf birbirine eşit değil mi burada? Aynı terazideki sol kefe ve sağ kefe diyordum ya hani. Aynı onun gibi düşün. Yani eşitlikte de bu eşitliğin sol ve sağ tarafını çok kullanacağım. Şimdi nasıl çözeceğiz anlatacağım şimdi, merak etme. Şimdi denklem çözmede bir kere eşittirin her iki tarafına aynı sayıyı eklersen hiçbir şey değişmez. Mesela bak eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekleyeceğiz. Şimdi ne demek bu hocam? Şimdi mesela x eksi 3 eşittir 11 diye bir şey vermiş bize. Ben burada x'i bulmak istiyorum. Denklem çözümü ne demekti? Hemen tekrar yazıyorum. X'i bul. Peki x'i bulmak ne demekti? X'i yalnız bırak. Yalnız bırak. Peki x'i nasıl yalnız bırakacağım hocam? Yanında eksi 3 var. Bu üçkağıtçıdan nasıl kurtulacağım? Şimdi eksi 3'ü şimdi hatırlıyor musun sayma pulları yapmıştık. Eksi 1, eksi 1, eksi 1 sayma pullarıyla artı 1, artı 1, artı 1 sayma pullarını bunları bir araya gitsem 0 olur. Bunları bir araya gitsem 0 olur. Bunları bir araya gitsem 0 olur. Yani eksi 1 ile artı 1 birbirini götürür. O yüzden eksi 3 ile ne birbirini götürür diyorum? Artı 3 birbirini götürür. Eksi 3 ve artı 3. Bak eşitliğin sol tarafında x eksi 3 yazıyordu ya. Bir de artı 3 ekliyorum. Buraya da 11 yazıyordu ya. Buraya da artı 3 ekliyorum. Zaten bunlar yazıyordu bak. Bunlar yazıyordu. Bunlar yazıyordu. Bunların yanlarına artı 3'ler ekledim. Ben bunu kısa yoldan böyle yazıyorum aslında. Artı 3 artı 3. Ve son durumda ne oldu biliyor musun bak. Eksi 3 ile artı 3 birbirini götürdü. Hayda. Ne işime yaradı ki bu? Ya ne yapıyorsun hocam? Abi tam istediğim şeyi yaptım. X burada sol tarafta yalnız kaldı. Tam istediğim bak bu yok oldu, bitti, kül oldu. Ve X solda yalnız kaldı. Ve 11 ile 3'ün toplamı da 14 oldu. Oha ne sonucu buldum yahu. X eşittir 14. Al sana buldum cevabı. X'i yalnız bırakınca X eşittir 14 çıktı. X'i soruyordun ya bana. X'i bulduk işte 14. Yani hani hocam zaten ben bunu kafadan yaparım. Neyden 3 çıkarsa 11 çıkar sonuç? 14 hocam. Ama bu kadar basit sormuyorlar işte. Bu basit öğrenme alıştırması. Şimdi zorları gelecek. Şimdi x artı 7 eşittir 9 demiş. Eşittin sayı her iki tarafından aynı sayıyı çıkartabiliriz. Bak çıkartabiliriz. Ne demek bu? Eşitlik değişmiyor. Hani demiştim ya sana yeşil kalemleri iki taraftan da alsam eşitlik bozulmaz. İki tarafa da koysam eşitlik bozulmaz. O zaman hemen şöyle yapalım. Burada Burada eksi 7 ekleyelim. Hocam niye eksi 7 ekledin? Çünkü kardeşim artı 7 ile eksi 7 birbirini götürsün de bu sol tarafta yalnızca cücük gibi x kalsın. X sol tarafta kalınca 9 eksi 7 2, al sana x eşittir 2 bulduk. 2 saniyelik işlem. Yani sen burada bunu hesaplama. Ya neyle 7 toplayınca 9 çıkar? 2. Hayır, bunu her zaman kafadan hesaplayamayacağız. Mesela sana şöyle bir şey diyecek. X artı 378 eşittir 1286. Hayda hocam ne yapacağım bunu? Neyle 378 toplayınca 1286 çıkar? Bunu işte kolay yoldan yapabilmek için her iki tarafa 378 ekleyeceksin. 378 çıkartacaksın pardon. Bunlar birbirini götürüyor ya. X eşittir. Bundan bunu çıkar ve cevabı bul. İşte bu kadar basit. Şimdi geldik seninle beraber denklem çözmede yine birkaç tane metoda. Burada da şu. X bölü 4 eşittir 8 yazmış. Şimdi x'i bulmak istiyorum. O zaman x'i yalnız bırakmalıyım. O zaman x'in altındaki bu bölü 4'ten kurtulmalıyım. Bu bölü 4'ü istemiyorum. Bölü 4'ten kurtulabilmek için eşitliğin her iki tarafını aynı sayıyla çarpacağım. Bak ne demek bu hocam, ne diyorsun? Bak mantık şu. Bölmenin ters işlemi çarpmadır. Eğer ben burayı da 4 ile çarparsam, burayı da 4 ile çarparsam bu 4 ile bu 4 sadeleşir. Bunun altında 1 vardır ya. Bu 4 ile bu 4 sadeleşir. Sadeleştiği zaman burada zavallım x yalnız başına kalır. Tam istediğim pozisyona getirdim onu. 8 kere 4 32. Al sana x eşittir 32 cevabı buldum. Zaten denklemi çözmek demek x'i yalnız bırakmak demek. Yani x'i yalnız bırak, x'i bul, x'i yalnız bırak. Bunu yaptık zaten, bitti. Şimdi geldik hemen böyle bir işlemde de şimdi şunu hatırlamamız gerekiyor. Burada kıl bir şey var. Mesela eğer ben sana 2x yazarsam bu aslında 2 çarpı x'tir. Veya 5x yazarsam bu aslında 5 çarpı x'tir. Veya eksi 3x yazarsam bu aslında eksi 3 çarpı x'tir. Bak bunları unutma. Bunlar acayip önemli Tonguç Eren benim. Dolayısıyla ben burada eksi 3x yazarsam eksi 3 çarpı x'tir. Peki çarpmanın tersi işlemi nedir Tonguç Eren benim?
Bölme hocam.
Harika, bölme. İşte o kadar. O zaman burada da iki tarafı da bölüyorum. Neye? Bu x'i yok, x'i yalnız bırakabilmek için yanındaki çarpıldığı ıvır zıvıra bölüyorum. Yani eksi 3'e bölüyorum. Dolayısıyla bunlar böyle patır putur birbirini sadeleştiriyor. Burada zavallım x yalnız başına kalıyor. Bir kuzu gibi burada kendini ele verdi. X eşittir artık söyleyecek cevabını bana. Burası artıdır zaten bir şey yoksa işlem olarak. Artının eksiye bölümü eksiyi de hatırlıyorsan 9 bölü 3 3. X eşittir eksi 3 kuzu gibi meydana verdi kendini. İşte burada Tonguç Evladım biz burada çarpma yaptık, burada bölme yaptık ama her iki tarafı da aynı sayıyla. Unutma. Her iki tarafı da aynı sayıyla böldük burada da mesela. Şimdi geldik seninle beraber bir soru çözelim. Birazcık karışık. Bak şimdi böyle sorular geliyor işte. Ha sen bunu ilk bakışta söyleyemezsin. Ha ben söylerim bu arada. Hani derim ki ya 3 ile neyi toplarsam 9 eder.
6. O zaman bu 6. Peki neyi 2'ye bölersem 6 eder? 12. Bak hemen 2 saniyede buldun cevabı. Ama böyle yapmayacağız. Bundan daha karışık sorular gelecek. Şimdi mantık şu. Diyorum ki x'i yalnız bırakmalıyım. Peki x'i yalnız bırakabilmek için beni tehdit eden unsurlar neler? Bir kere buradaki bir artı 3. Bu kıl bir şey. Nereden çıktı artı 3? Artı 3'ten bir kurtulalım. Bir de bölü 2 var. Şimdi burada en uzaktan başlayalım. X en uzak, bu artı 3. Bu artı 3'ten bir kurtulalım. Her iki tarafa eksi 3 ekleyelim. Bak eksi 3. Eksi 3. Bu artı 3 ya. Artı 3 ile eksi 3 birbirini götürdü. X bölü 2 kuzu gibi kaldı orada. 9 eksi 3 kaç eder Tonguç evladım benim?
6 hocam.
Harikasın, 6 eder. Sonrasında diyorum ki x bölü 2'nin 6 olduğunu zaten demin kafadan da hesaplamıştım. Peki sonra bu bölü 2'den kurtulmam gerekiyor. Bölmenin ters işlemi ne evladım benim?
Çarpma hocam.
Harika, çarpma. O zaman her iki tarafı da 2 ile çarpıyorum ve bu sayede ikiler de birbirini götürüyor. Oh be, kuzu gibi kaldı burada x. Kendini ele verdi. 6 kere 2 12. Al sana cevabımızı bulmuş olduk. X'in ne olduğunu soruyordu ya. Denklemin çözümü zaten x'in ne olduğudur. Geldik hemen yeni sorumuza. Denklemin çözümü nedir demiş. Eksi 2x artı 4 eşittir 12. İşte böyle sorular gelecek. Şimdi bunda artık böyle her seferinde bu ne olabilir de bunu düşünmeyelim. O yüzden normal denklem çözümünü yapalım. Şimdi eksi 2x'in bir kere hemen şöyle yazmak istiyorum. Bu çok önemli bir ayrıntı. Eksi 2 çarpı x olduğunu çok iyi hatırlayacağız. Burası çok dikkat etmesi gereken bir nokta. Çünkü bunu ayıramadığımız için bazen çarpma mı yapacağız, bölme yapacağız, toplama yapacağız. Mesela bu ben olsam ilk gördüğümde hocam her iki tarafa artı 2 ekleriz gibi saçma sapan bir şey söyleyebilirim. Ama burada artı 2 eklemek yok. Bu x'le 2 çarpılıyor. Böyle bir şey yok, kusura bakma. Ondan sonra artı 4 eşittir 12 diyorum. Şimdi x'in yalnız kalması gerekiyor. Benim asıl amacım bu. Bütün matematikteki denklemlerde. O zaman buradaki bir 4'ten kurtulalım bakalım. Buna her iki tarafa eksi 4 ekleyelim. Her iki tarafa eksi 4 eklediğim zaman eksi 2 çarpı x eşittir. Bunlar birbirini götürdü. Kuzu gibi kaldı burası. 12 eksi 4 8. Şimdi bundan sonra da eksi 2'den kurtulmam gerekiyor. Eksi 2 ile x hangi işleme giriyor? Çarpma. Çarpmanın ters işlemi nedir evladım benim?
Bölme hocam.
Harika, bölme. O zaman her iki tarafı eksi 2'ye bölüyorum. Kıl böyle artılı eksili sayılar çok karşımıza gelecek. Ondan sonra eksi 2'ler birbirini götürdü. X kuzu gibi kaldı. 8 bölü eksi 2 zaten biliyorum. Artı 8 eksi 2 eksi 4. X eşittir eksi 4. Al sana denklemimizi çözmüş olduk. Bunlar acayip önemli ve hemen bir sonraki konumuza geçmeden sana ödevini vermek istiyorum. Ödevsiz bir öğrenci olmaz. Aman dikkat et. Dinamo kitabımızdan T34'ten 38'e kadar gitmeni istiyorum. Çünkü buradaki sorular gerçekten önemli. Mesela bak terazi sorularıyla başlıyor. Terazi sorularıyla başlıyor. Eşitliğin korunumu, ardından Tonguç evladım benim x'li sorulara geçiyoruz. T36 testinde. Burada x'li soruları çözüyoruz. Bunlar birazcık kazık. Mesela şu halı sorusu birazcık kazık. Onu söylemek istiyorum. Aynı zamanda bu otobüs sorusu birazcık kazık. Kolay gözükse de. Mesela buradaki Eşek gibi bir soru var. 8. soru 37. testte gerçekten kazık ötesi bir soru. 38'e kadar yaparsan süper olur. Aynı zamanda Tonguç Eren Bey'im burada tüm dersler kitabımızdan T14 matematikten bunu yapmanı istiyorum. Bu da denklemler konusundan T14. Yine eşitlik ve denklemler, eşitliğin korunumu denklemler. Bu problemlere sonra geçeceğiz. Ve aynı zamanda Soru Bankası sayısal kitabımızdan da T25'ten 26'ya. Bu konu çok önemli olduğu için çok fazla test verdik. Kusura bakma ama gerçekten çok önemli bir konu. T25'ten 27'ye kadar problemlere kadar yapmanı istiyorum ödevlerini. Bunları yaptıktan sonra lütfen buraya işte 20 soru çözdüm, buraya 30 soru çözdüm, buraya 10 soru çözdüm diye doldur. Burada 60 sorunu toplamda oluştur. Eğer diğer kaynaklardan 40 soru çözersen zaten 100 soru eder ve istediğimiz başarıya ulaşırsın diyorum. Hadi bakalım o zaman ödevini verdikten sonra bir de ters işlem yöntemini sana göstermek istiyorum. Bu da diğer bir yöntem ama amaç aynı. X'i yalnız bırakmak, X'i bulmak yani. Şimdi eşitliğin karşısına nasıl geçer diye bir şey var. Şimdi hemen söyler misin bana? Toplamanın ters işlemi nedir?
Çıkarma hocam.
Harikasın, bir dakika, çıkarma. Bu kadar basit aslında. Çıkarmanın ters işlemi de toplamadır. Şimdi bunu bilmemiz gerekiyor. Çarpmanın ters işlemi bölmedir. Bölmenin ters işlemi de çarpmadır. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Eğer biz mesela şöyle bir soru var diyelim. X eksi 2 eşittir 5 dersek. Ben burada her iki tarafa artı 2 ekliyordum falan filan. Bunun diğer metodu şu. Bu eksi 2'yi karşıya geçirebilirim. Tarafını değiştirebilirim. Bak bu sol tarafta hatırlıyorsan bu da sağ tarafta ya. Bunu sağdan alıp sol tarafa geçebilirim. Nasıl geçireceğim hocam? Böyle şey mi olur? Deme, çünkü mantık çok basit. Çıkarmaydı ya bu. Bunu karşıya geçirirken toplama diye geçiyor. Yani x burada zavallım yanında kalıyor. Bu geçince sağ. Burada 5 yanına bu zımbırtı böyle artı 2 diye geliyor. Yani bu eksi 2 bir anda artı 2'ye dönüşüyor. Al sana x eşittir 7 çıktı cevabımız. Zaten demin yapsaydım artı 2 artı 2 yine ekleseydim bunlar yok olsaydı yine x eşittir 7 çıkacaktı. Aynı sonuç. Yani aslında biz işlemleri karşı tarafa geçirebiliyoruz ve bunları geçirirken ters işlemiyle geçiriyoruz. Hemen şimdi seninle beraber mesela toplamayı çıkarma diye, çıkarmayı toplama diye falan geçirelim bak. Mesela burada 2x eksi 4 eşittir x artı 3 diye bir ifade var elimizde. Bunu yapmak için de hemen mesela bir de çarpmaya örnek vereyim sana. Hemen çarpmayı aldık elimize. Mesela x 2x eşittir 10 diyelim. Şimdi burada ne demiştim sana? Burada bir şey yazmıyorsa 2 çarpı x demektir bu. 2 çarpı x'e bu 2'yi karşıya geçirmek istiyorum. Çarpma şeklinde. Çarpma karşıya nasıl geçecek? Bölme diye geçecek. O zaman x eşittir 10 bölü 2 diye geçecek. Bak çarpı 2'yi de bölü 2 diye geçecek. X eşittir 5 çıktı. İşte bu kadar. Mesela x bölü 4 diyelim eşittir 20 diyelim. Şimdi burada bölü 4 değil mi? Bölü 4'ü karşıya geçmek istiyorum. Bölü karşıya geçerse ne olur? Çarpı diye geçer. X eşittir 20 çarpı 4 oluyor. Yani x eşittir 80 oluyor gibi bunların hepsini yapabilirsin. Bunun yanında bir şey daha bilmemiz gerekiyor eğer bu tarz soruları çözmek istiyorsak. Bir de x'leri bir tarafta, diğer sayıları bir tarafta toplamakta en önemli metotlardan bir tanesi eğer biz karışık işlemleri çözmek istiyorsak. Mesela örnek. Mesela böyle 2x eksi 4 eşittir x artı 3 diye bir ifade verdi bize. Bize bunu çöz diyor. Nedir burada çözmemiz gereken şey? X'i bulmak. Şimdi burada bir şey yazmadıysa bu artı 2x'tir. Bu da artı 1x'tir. X dediğimiz şey, bak unutma, bu da çok önemli bir ayrıntı. X dediğimiz şey artı 1x'tir. Eksi x dediğimiz şey de eksi 1x'tir. Bunlar çok çıkacak karşımıza. Şimdi bunu yazdıktan sonra diyorum ki ya kardeşim burada ben yapmam gereken şey şu. X'leri bir tarafta toplayalım. Normal insan sayılarını da diğer tarafta toplayalım. Mesela bu x'i bu tarafa atayım. Buradaki eksi 4'ü de bu tarafa atayım. X'ler bir tarafta, normal sayılar da bir tarafta toplansın. Çünkü x'i bulmak istiyorum ya. O zaman bak burada artı 2x vardı. Bunun yanına bu artı toplamaydı ya bu. Karşıya geçince eksi diye geçiyor. Eksi 1x diye geçiyor. Eşittir. Burada artı 3 vardı zaten. Bu eksi 4 karşıya geçince ne oluyordu? Artı 4 oluyordu. Yani çıkarma toplama diye geçiyordu. O zaman 2x'ten 1x çıkarsa 1x kalır. 1x eşittir 3 artı 4 7. Al sana cevabımızı çak diye bulmuş olduk. Geldik buraya. Burada mesela aynı mantık. Bu artı 3x'tir. Burada x'leri bir tarafa toplayalım. O zaman bu eksi x'i bu tarafa atalım. Eksi x demek eksi 1x demek, unutmayalım. Bu eksi 7'yi de bu tarafa atalım. Şimdi artı 3x burada var zaten. Eksi 1x karşıya geçince eksi ne oluyor? Artı oluyor. Artı 1x oluyor. Eşittir. Sonra burada eksi 5 vardı zaten. Bu eksi 7 de karşıya geçince artı 7'ye dönüşüyor. Eksi 7 karşıya geçince ters işaretlisine eksi toplamaya diye geçiyordu. O zaman burası 4x eşittir. Ne oldu? 2 oldu. Artı 2 oldu. Ve bunun sonucu da her iki tarafı 4x demekti. 4 çarpı x demekti. Unutmayalım. Bu çarpma ise o zaman x eşittir 2 bölü 4 veya şöyle de yazabilirim. 2 bölü 4 diye yazabilirim. Cevabımızı bu şekilde bulmuş olduk. 2 bölü 4 veya 1 bölü 2 sadeleştirirsek fark etmez. Cevabımız budur diyoruz. Hemen geldik seninle beraber yeni bir soru tarzına. Bu da çok önemli. Burada parantez var. Parantezde ne yapacağız? Bir kere en önemli işlemlerden bir tanesi parantezde burada bir şey yoksa çarpma diye görmek bunu. Ve bu çarpmada da çarpmanın çıkarma ve toplama üzerine parantez içine dağılma özelliğini göreceğiz. Ve burada bazı temel kuralları hatırlamamız gerekiyor. Mesela 2 ile x'in çarpımı 2x'tir. Veya 5 ile 2x'in çarpımı 5 kere 2 10x'tir. Veya 4 ile eksi x'in çarpımı eksi 4x'tir. Bu çünkü eksi 1x'tir. Eksi 1 ile 4'ün çarpımı gibi düşün. Temel şeyleri bilmemiz gerekiyor. 3 ile x'in çarpımı 3x.
3 ile eksi 4'ün çarpımı eksi 12. Bak 3 kere 4 12. Başında da eksi var. Eşittir. Sonrasında eksi, buna hemen şöyle yazayım. Eksi 1x diye yazayım. Kafam karışmasın. Çünkü burada eksi x'ler artı x'ler kafa karıştırıcı oluyor. Artı 8 diyorum. Sonra diyorum ki ya kardeşim burada bu artı 3x'tir aslında bir şey yazmadığı için. Bu x'leri bir tarafa toplayayım. Yani buradaki eksi 1x'i bu tarafa atayım. Bu eksi 12'yi de bu tarafa atayım. Hemen yapalım seninle beraber. Burada artı 3x vardı. Eksi 1x karşıya geçince eksi artı diye geçiyor. Artı 1x diye geçiyor. Eşittir. Burada artı 8 vardı zaten. Bu eksi 12 karşıya geçince artı 12 oluyor. Ve burası toplamda 4x etti. Burası toplamda 20 etti. 4x demek 4 çarpı x demek. Ve bu çarpmayı karşıya geçirince bölme diye geçer. 20 bölü 4 yani 5 çıktı. Al sana x eşittir 5 çıktı diye cevabımız oluyor. Bu arada sağlamasını da yapabiliriz ha. Bak mesela 5'ten x eşittir 5 ya. 5'ten 4 çıkar 1. 1'i 3 ile çarp 3. Burada da eksi 5 artı 8 yine 3. Bak iki tarafta birbirine eşit çıktı. Zaten eşit çıkması bekliyorduk. Geldik şimdi yeni bir sorumuza. Şimdi böyle bir soruyla karşılaştığımızda Ohannes Burk diyorum, bu nasıl kazık bir soru. Ama burada korkmayacağız. Bak burada bir çarpma vardır, onu bileceğiz. Burada da bir şey yoksa başında 1 vardır diye düşüneceğiz ve çarpma vardır diye düşüneceğiz. Bak bir şey yoksa parantez başında 1 vardır diye düşüneceğiz ve 1 çarpı diye düşüneceğiz. Çünkü bir şey yoksa buraya çarpmayı mutlaka koyman gerekiyor. Şimdi o zaman hemen parantezleri açalım. Bak bununla bunu, bununla bunu. Bu 4 ile x'in çarpımı 4x. 4 ile bu artı 4'tür normalde. Artı 4 ile eksi 1'in çarpımı eksi 4. Tamam, süper gidiyoruz, her şey yolunda. Şimdi burada da bununla bunu, bununla bunu çarpacağız. Ama dikkat et. Bak bu eksi 1. Eksi 1 ile artı x'i çarpıyorsun. Eksi 1 ile artı x'in çarpımı eksi 1x. Eksi 1 ile eksi 4'ün çarpımı artı 4. Ne kadar kıl şeyler değil mi? Bak bu eksiler artılar çok karışacak sonra ileride. O yüzden çok dikkat edelim küçük işlemlerde. Eksi 1 ile eksi 4'ü çarpıyorum artı 4 eşittir. Eksi 24 artı x etti. Şimdi hocam nasıl bir soruymuş bu ya? Burası artı 4x'tir bir şey yazmıyorsa. Peki o zaman şimdi x'leri bir tarafa toplayalım. Burada bir şey yazmıyorsa artı 1x'tir. Hatırlıyorsunuz zaten bunları. Burada x burada, burada x burada. Bu artı 1x'i bir kere karşıya sol tarafa geçirelim. Sola atalım. Burada eksi 4 insan sayısı artı 4 insan sayısı, bunları da karşıya geçirelim bakalım. Şimdi teker teker yapalım. Burada artı 4x var. Hemen bunu yazalım. Artı 4x. Burada eksi 1x var. Bu artı 1x karşıya eksi 1x diye daha gelecek. Eşittir sonra. Burada eksi 24 var. Bu eksi 24'ün yanında bu eksi 4 karşıya artı 4 diye geliyor. Bu artı 4 karşıya eksi 4 diye geliyor. Yani soldan sağa geçiyorlar. O zaman işlemler bitti neredeyse. 4x'ten 1x çıktı 3x, 1x daha çıktı 2x. 2x eşittir.
Bu eksi 24 artı 4 eksi 20, eksi 4 eksi 24. Yani bunlar zaten birbirini götürür. Eksi 24 çıktı. Şimdi 2x demek 2 çarpı x demek. Çarpma olduğu için karşıya bölme diye geçiyorum. Eksi 24 bölü 2. Yani eksi 12 çıktı. Bu artı 2 olduğu için cevabımız eksi 12'dir diyebiliriz. İstersen sağlamasını da yapabilirsin. Şimdi hemen geldik bir yazılı sorumuza. Denge konumunda olan yukarıdaki eşit kollu terazide kefelerdeki ağırlıkların kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir demiş. 15, 9, 9. Bunların toplamı kaçtır dediğim zaman 18, 33. Bunların toplamı da 33 olmak zorunda. 33'ten 11 artı 2x aslında bu. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda. X cisminin kütlesini bulun demiş. O zaman 33 eşittir. Hatta şöyle yazalım. Şöyle yazalım. 15 artı 9 artı 9 eşittir 11 artı x artı x. Bunların toplamı 33 eşittir 11 artı 2x diyorum. Her iki taraftan 11 çıkartalım. Bu artı 11 ya. Eksi 11 çıkartıyorum. Eksi 11 çıkartıyorum. Ve son durumda 22 eşittir 2x ediyor. 2x demek 2 çarpı x demekti. O zaman her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Hatta şöyle birazcık yükseğe çıkartarak yapalım. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüm. O zaman 11 eşittir. Bunlar sadeleştiği için x çıktı. Al sana x'in kütlesini bulmuş olduk diyoruz. Ve hadi bakalım yeni sorumuza geçtik. Tüm dersler kitabımızda ödevimizden bir soru bu arada bu. Arda Bey'in dikdörtgen, Bora Bey'in üçgen biçimde bahçesi vardır. Arda Bey bahçesinin çevresinde 3 sıra. Bora Bey ise bahçe çevresinde 2 sıra tel çekecektir. Bu için ikisinin de kullandığı tellerin uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre x'in değeri kaç? Of, soruya bak, gerçekten kazık sormuşuz. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunun çevresini bulalım seninle beraber. Nasıl çevresi bulunuyor dikdörtgenin? 2 çarpı uzun kenar artı kısa kenar. Hemen yapalım o zaman. 2 çarpı uzun kenarla kısa kenarı toplayalım. Bak bu x yazarsa 1x demek aslında. 1x'e 3x toplanırsa 4x. Eksi 5 ile artı 10 toplanırsa artı 5. O zaman burası aslında çevresi. Hemen yapalım. Bunu böyle dağıttığımız zaman 8x artı 10 çıkar. Bunun çevresini bulduk, süper, harika. Buna 3 sıra tel çevrilmesi gerekiyor. O zaman bunun çevresi buysa eğer 3 sıra tel çevrilirse 3 tane çevre dönecek. Demek ki 3 çarpı 8x artı 10 kadar tel harcanacak. Burada bunu dağıttığımız zaman 3 kere 8 24x, 3 kere 10 artı 30 çıktı. O zaman burada kullanılacak tel miktarı. Şimdi aynı şeyi buraya yapacağım. Aynı şeyi buraya yaparken de farklı bir renk kullanalım. Bunun çevresini bulalım. Bunun çevresi bütün kenarların toplamı. Burada şöyle bir kıllık var. Bunu dağıttığımız zaman 3x artı 15 diye çıkar. Hepsini topladığımız zaman 1x, 4x daha 5x, 3x daha 8x. O zaman bunun çevresi 8x.
Artı 5 artı 15 20 30 35 artı 35 çıktı. Bunu da 2 sıra tel çevirecekmiş. O zaman 2 çarpı 8x artı 35 böyle dağıttığımız zaman o zaman ne çıkıyor bunun da kullanılacak telde? 16x bu 8x çarpı 2 artı 70 bu da bunda kullanılacak teldir. Şimdi ne soruyor bize? Tellerin uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre. Hayda, vallahi soruya bakar mısın? Gerçekten kazıkmış. 24x artı 30 eşittir eşittir 16x artı 70'miş. Ve bunu çöz diyor bana. X'in değeri kaç diyor. Hemen yapalım. Bu artı 24x'tir, bu da artı 16x'tir. Bu x'i bu tarafa atalım. 24x eksi 16x şeklinde geçti. Bu artıyı da eksi 16x eşittir. Bu artı 30'u da bu tarafa atalım. Artı 70 zaten burada vardı. Eksi 30 diye geçti bu artı 30. Dolayısıyla 24x'ten 16x çıktı. 8x eşittir. Bundan bu çıktı 40. Bu 8x demek 8 çarpı x demek. Her iki tarafı 8'e böldüğümüz zaman x eşittir 5 çıktı. Gerçekten kazık bir soruymuş ama çok iyi de bir alıştırma oldu. Her şeyi yaptık. Bunun çevresini hesapladık. Cebirsel ifadeler toplama yaptık. Çarpma yaptık. Parantezi dağıtma yaptık. Denklem çözümü yaptık. Yani öğrendiğimiz her şeyi bir tane soruda kullanmış olduk. Hadi bakalım o zaman süper bir şekilde ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Ödevlerini yapmayı ihmal etme.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.